Merhaba oyun severler. Bugün yine Brawl Stars'tayız. Size dünkü dediğim gibi Nani ile sonunda Türkiye sıralamasına girdik. Yani büyük bir başarıdır yani bu gerçekten. Savaşçılara girelim isterseniz, göstereyim size. Hemen gördüğünüz gibi 173. sıradayız Nani ile. 635 kupa almışız. Bayağı iyi. Ve şimdi birkaç maç atacağız Nani ile. Hadi bakalım. O kupayı biraz daha yükseltelim. Evet, bunu aldık. Bizim adamımız o Crow var, çok iyi. Gerçekten Crow çok iyi bir karakter ya. Sakin beyler. Sakin olalım. Çok güzel. Az daha ölüyordum ha. Yakayı zor kurtardık valla. Kıl payı gidiyorduk. Daha kalan takım sayısı 5 ya. Abicim birinizden biriniz niye ölmüyorsunuz ki? Hemen şunu alalım. Hadi. Çok güzel. Burada bir koltuğumuz var. Bu ölür mü? Ölmedi be. Hadi Crow sen de o. Çok güzel. Çok güzel. Ölme ölme ölme. Çok güzel be. Vallahi çok iyi. Adamsın. Adam son anda atladı. Alamadık ya. Abi ya. Abi Crow ölme. Çok iyi geldim. O da öldü. Çok iyi. Son bir takım. Ama galiba bunlar bizi alır ya. Olsun, artı alacağız ama. Yine de kötü konuşmayalım. Aldı aynen. 642 kupa oldu Nani ile. Bakalım şimdi Türkiye sıralamasında kaçtayız? Hemen liderlik tablosu. Savaşçılar. Bu değil, bu değil. Nani. 162. sıradayız. Of, müthiş bu ya. Çok iyi.
642 kupamız var ve 162. sıradayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dün dediğim gibi size sözümü tuttum. Bugün Türkiye sıralamasına girdik sizlerin de desteğiyle birlikte. Sağ olun, var olun. Daha iyi yerlere gelmemiz için videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. <clears throat> Yani yorumlara da bir tebriğinizi alırım. Ne diyeyim yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.